Müthiş mücadelenin ardından mücadeleden değil ligden de galip çıkan ekiple beraberiz. Ligi zirvede bitirdiniz. Bugün tek tek isimleri sayacağım. Kadir, Mehmet, Yasin, Emre, Tolga, Ali, Salvaya Gökhan, Burak, Nihat, Müslüm, Sercan bugünün kahramanları. Müthiş bir galibiyet. Ligi zirvede bitirdiniz. Söz sizde.
Güzel bir maç oldu. Zor bir maç oldu. Rakip arkadaşlara da teşekkür ederiz. Ligdeki diğer tüm takımlara da e, emeklerinden dolayı teşekkür ederiz. Güzel takımlar var. Güzel oyunlar oldu. İnşallah bundan sonraki süreçte de güzel maçlar olacak. Centilmence devam etsin lig. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok güzel maç oynadık bugün. Rakibe teşekkür ederiz. Arkadaşlarıma tek tek teşekkür ediyorum. Bir hatadan dolayı gol yedik ama çevirmesini bildik. Takım olmayı bildik. Hepsinin ayağına sağlık.
Bu zorlu karşılaşmada üç puan almayı başardık. Yolumuza yarı finalden devam edeceğiz. Umarım sonu şampiyonluk olur.
Ligin ilk aşamasını lider bitirdik. Çok mutluyuz. Umarım bu şekilde devam edeceğiz.
Kazandığımız için çok mutluyuz. Ee, rakibe, arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Bu kadar. Tulumbayı hak ettik iki kilo.
Güzel bir maçtı. Herkesin ayağına sağlık. Rakibi de tebrik ederiz.
Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Hepsine teker teker teşekkür ederim.
Öncelikle rakibi tebrik ederim. Ama kendi takımımıza daha çok tebrik ederim. Sonuçta kazanan biz olduk. Onlara da teşekkür ediyorum ayrıca. Bizi kırmadılar. Son bir maç yapalım dedik beraberce. Kardeşçe bir maç oldu. Onlara da başarılar dileriz.
Güzel maçtı. Benim attığım golle galip geldik.
Helal.
Bravo.
Bravo.
Geçenki röportajda da söylemiştim. Gene söylüyorum. Şampiyon Jamiryo.
Tolga, Tolga, Tolga.
Yani biz bu sene kurulduk. İlk senemizde normal ligi şampiyon bitirmek gerçekten tüm takım arkadaşlarımı kutluyorum. Rakibi de çok e, tebrik ediyorum. Bizle maç yaptıkları için. Ama hak ettiğimizi düşünüyorum. Bir haftada iki kez yendik. İnşallah devam edeceğiz bu şekilde.
Bravo.
Biz de teşekkür ederiz. Tebrikler.